Sayın seyirciler, Bağımsız Türkiye Partisi Bursa Milletvekili adayları Doktor Arif Özkara ile Doktor Aykut Atlılar düzenledikleri basın toplantısında A K P hükümetine yüklendiler.
Bağımsız
Bağımsız Türkiye Partisi Bursa Milletvekili adayı Doktor Aykut Atlılar iktidara geldiklerinde yapacakları hizmetleri anlattı.
Öncelikle e, sevgili halkımızı Bağımsız Türkiye Partisi iktidarında cennet gibi günler bekliyor. Biz bunu gerek projelerimizde gerek Genel Başkan'ın konuşmasında, dağıttığımız taahhütnamelerde sevgili vatandaşlarımız bunu gördüler. Biz neler yapacağız? Önce ben yerel, yerel bazda biraz örnek vereyim. Biz e, çiftçimizin ürettiğini, esnafımızın ürettiği mallarla, ürettiği mallarla ilgili komisyonlar kuracağız ve bunları dünyanın her yerine pazarlayacağız. Yurt içinde de yurt dışında da ve milletvekilleri artık mecliste kavga eder pozisyondan milletin ürettiklerini pazarlayan fonksiyonuna dönecekler. Bağımsız Türkiye Partisi iktidarında mecliste kavga falan görmeyecek sevgili vatandaşlarımız. Artı ne yapacağız? İnegöl'ü dünyanın mobilya başkenti yapacağız. Dünyanın her tarafından insanlar mobilya almak için İnegöl'e gelecekler. İnegöl'ü dünyada duymayan insan kalmayacak. Fakat bir farkla Türk parasıyla gelip alacaklar bizim mobilyalarımızı. Biz biliyorsunuz yabancı para hakimiyetine Türkiye'de son vereceğiz. Artı ben buradan ev kadınları annelerimize, ablalarımıza, kardeşlerimize özel bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bakın bizim e, proje e, taahhütlerimizdeki en önemli maddelerden biri ev kadınlarına emeklilik ve ev kadınlarına maaştır. Ve bizim bu genel başkanımızın ben ağzından bizzat işittim, kendisi bunu da taahhüt etmiştir. Tek başına iktidara geldiğimizin ilk haftası, ilk ayında e, ev kadınlarımız ayda beş yüz lira maaş almaya başlayacaklardır ve emekli olacaklardır. Ben buradan kendilerini müjdeliyorum ve onların hususen Bağımsız Türkiye Partisi'ne dikkat etmelerini istiyorum. Artı gençler için de özel projelerimiz var. Bakın biz öğrenci seçme sınavını kaldırıyoruz. Bunu Profesör Doktor Haydar Baş altı senedir seslendiriyor. Şu anda bazı partiler de bunu taklit etmeye başladılar. Artı gençlerimize e, uzun vadeli faizsiz evlilik kredi ver, faizsiz evlilik kredileri vereceğiz. Şu anda otuz, otuz yaşını aştı Türkiye'de evlenme yaşı. Soruyorsunuz neden evlenmiyorsunuz diye. Bakıyorsunuz gençlerim işte paramız yok, işte şunu tamam mobilya, mobilyayı almaya çalışıyorum, beyaz eşyayı almaya çalışıyorum. Bu da Bağımsız Türkiye Partisi iktidarında Profesör Doktor Haydar Baş'ın Başbakanlığı döneminde bu sıkıntılar da kalmayacak. Artı önümüzdeki cumartesi günü on dört Temmuz Cumartesi saat on sekizde bizim Bursa Fomara Meydanı'nda Bağımsız Türkiye Partisi'nin Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in katılımıyla şehitlere rahmet, teröre lanet mitingi olacak. Ben tüm İnegöl halkını buraya özellikle davet ediyorum. Saat on beşte Kaptan İşhan'da partimizin önünden araçlarımız kaldırılacak, ücretsizdir.
Ve burada Profesör Doktor Haydar Baş projelerini daha etraflı bir şekilde hangi kaynaklarla yapacağını sevgili milletimize açıklayacak.
Partinin diğer milletvekili adayı Doktor Arif Özkara da yaşanan terör belasından Bağımsız Türkiye Partisi iktidarıyla kurtulanacağını söyledi.
Bağımsız Türkiye Partisi son dönemde ülkemizde yaşan, yaşanan, yaşanmaya devam edilen terörle ilgili olarak bu sürecin münferit bir olay olmadığını düşünmektedir. Genel Başkanımızın bu konudaki tespiti, yıllar önce yaptığı tespitler şu anda tek tek doğru çıkmaktadır. Genel Başkanımız ne demiştir? Terör münferit bir olay değildir. Terör arkasında destekleyen herhangi bir ülke ya da ülke grupları olmadan oluşamaz. Şu anda Türkiye'nin başına bela olan ayrılıkçı bölücü terör otuz beş yıldır bölgemizde ince ince senaryolarla örülmüş bir olaydır. Bunun arkasında olan kuvvetler bizim stratejik ortak olarak kabul ettiğimiz Amerika ve Avrupa Birliği'dir. Bakın çekiç güç zamanında e, o dönemde görev yapmış subayların ifadesiyle çekiç güç, gücün P K K'lı militanlara erzak ve silah mühimmat attıkları, yardım ettiklerini ifade etmektedirler. Ha ne, ne sonuç çıkıyor bundan? Şöyle bir sonuç çıkıyor. Şu anda stratejik ortağımız olan Amerika ve Avrupa Birliği ülkeleri e, başımıza bela olan bu terör olayını organize etmekte müsebbiptirler. Belki de ana destekçisidirler. Biz Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı olarak terör sorununu çözemeyiz. Büyük Orta Doğu Projesi nedir? Büyük Orta Doğu Projesi yirmi iki tane ülkenin, bakın bu bölgedeki yirmi iki tane ülkenin sınırlarının değiştirilmesidir. Mekke ve Medine'nin çok küçük bir e, şehir devleti haline getirilip geri kalan ülkelerin sınırlarının değiştirilmesidir. İlk aşaması nedir? Irak'ın işgalidir. Irak işgal edilmiştir. Kuzeyinde bir Kürt devleti kurulmuştur. Bakın ikinci aşaması budur. Kuzeyinde kurulan Kürt devletinde P K K militanları Amerikalı ve İsrailli subayların gözetim, gözettiği bölgelerde rahatça eğitimlerini tamamlamaktadırlar, yaralarını tedavi etmektedirler. Büyük Orta Doğu Projesi'nin hakiki, hakiki anlamı budur. Bizim başbakanımız Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıdır. Başbakanımızın bu projenin eş başkanı olduğu bir süreç içerisinde biz P K K terörünü çözemeyiz, önleyemeyiz. Bunun için evlatlarımızı öldüren, evlatlarımızı katleden güçlere karşı stratejik ortak değil, e, sınırları belirli olan bir ilişki kurmamız gerekmektedir. Kendi milli irademizle, milli bütünlüğümüzle, millet kavramı içerisinde Kürt, Türk, Laz, Çerkez, etle tırnak gibi ayrılmaz bir bütündür ifadesiyle ve inancıyla teröre karşı yeni bir plan, yeni bir proje hazırlamamız gerekmektedir. Bunu yapabilecek parti, parti bizim partimizdir. Bağımsız Türkiye Partisi'dir. Bağımsız Türkiye Partisi on beş yıl önce yapmış olduğu tahlil ve analizlerle bu bugün ortaya çıkacak sonuçları ortaya koymuştur.
Bağımsız Türkiye Partisi'nin iktidarı döneminde terör ekonomik, sosyal, siyasal ve askeri olarak bir çözüme ulaştırılacaktır.